on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında gerçekleştireceğimiz ağaçlandırma etkinliğimize hoş geldiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde Türkiye Yüzyılına Nefes temalı on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü kapsamında düzenlediğimiz bu etkinlik, dünyadaki iklim değişikliği ve küresel ısınmanın olumsuz etkilerinin artmasıyla daha da önem kazanmaktadır. Amacımız ülkemizde ağaç sevgisini geliştirmek, toplumun tüm kesimlerinde çevreye olan duyarlılığı katkı sağlamak, geleceğe nefes olmak, Türkiye yüzyılına nefes olmaktır. Bugün ilimiz genelinde ve burada tüm ilçelerimizle birlikte iki yüz elli üç bin adet fidanı toprakla buluşturmuş olacağız.
Son yıllarda yaşanan küresel ısınma ve iklim değişikliği nedeniyle orman yangınlarında büyük artış gözlenmektedir. iki bin bir yılında yakın tarihimizin en yoğun, yoğun orman yangınlarını maalesef ilimizde yaşadık. iki bin yirmi bir yılında çıkan orman yangınlarında toplam altmış bin hektar alan etkilenmiş olup elli iki bin hektarlık ormanlık alanımız zarar görmüştür. Bu alanlar içerisinde yanmış olan ağaçların üretim çalışmaları hızlı bir şekilde tamamlandık. Bu alanlarda yeniden orman kurmak, yeniden yeşermek için hızlı bir şekilde etüt proje çalışmalarımız ile tohum ekimi yöntemiyle yapılacak doğal gençleştirme, fidan dikimi yöntemiyle yapılacak ağaçlandırma alanları belirledik.
Başta Orman Teşkilatı olmak üzere tüm Muğlalı hemşehrilerimi canı yürekten kutluyorum. Muğlalılar her zamanki gibi vatanına, milletine, bayrağına nasıl sahip çıktıysa ormanına da sahip çıktı. Orman köylülerimiz, gençlerimiz canla başla, yaşlısından gencine kadar ormanlarına sahip çıkmak için, yangınları söndürmek için gece gündüz tek yürek oldu. Ben hepsine, tüm hemşehrilerime ve Orman Teşkilatı'na ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii bu yangınlarda e, şehitlerimiz oldu. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabırlar diliyorum. E, şehitlerimizin aileleri bizlere ve Orman Bakanlığı'na emanettir. Gözleri arkada kalmasın. Kıymetli hemşehrilerim, Muğla'ya üç milyon fidan dikildi. Tabii hedefimiz nedir? Hedefimiz beş milyon. beş milyon fidan için gece gündüz çalışacağız, koşturacağız. Orman Teşkilatımızla birlikte yanan yerleri tekrar ağaçlandırmak için, e, ormanla buluşturmak için koşturacağız, çalışacağız. Tabii yanan alanların imara açılmasıyla ilgili özellikle yangından sonra çok ciddi anlamda bir dezenformasyon oldu. İşte bugün burada en güzel cevabı sizlerle birlikte veriyoruz. Yanan alanların imara açılması asla söz konusu olamaz. Bugün hep birlikte Muğla'mızda, çeşitli ilçelerimizde e, bu orman fidan dikimi oluyor. Aynı zamanda Türkiye'nin her yerinde de yine fidanlarla ağaçlarımızı, ormanlarımızı buluşturuyoruz.
Muhteşem doğasıyla, iklimiyle, yeryüzü cenneti olarak bilinen yüzde altmış sekizi ormanlarla kaplı olan Muğla'mızda ağaç ve orman sevgisini geliştirerek gelecek nesillerin çevre bilinciyle yetişmesini sağlamak, daha yeşil bir Muğla, daha yeşil bir Türkiye ve daha yeşil bir dünya için Muğla'mızda son yirmi yılda iki yüz iki milyon dokuz yüz altmış sekiz bin fidanı Orman Teşkilatımız toprakla buluşturdu.
Muğla'mızda meydana gelen yangınlarda hasar gören orman alanlarının rehabilitasyonu ve ağaçlandırılması kapsamında son iki yılda ilimizde toplam iki yüz on beş ton tohum toprakla buluşturuldu. Ayrıca bu sahalara kızılcam, karaservi, harnup, akasya, erguvan, defne, zakkum gibi bitkiler, fidanlar olmak üzere toplam üç milyon adet fidan dikimi yapıldı. Gelecek yıl sonuna kadar beş milyon fidanı toprakla buluşturmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda azimle, kararlılıkla doğamızı korumayı, yeşillendirmeye çalışmaya hep birlikte devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ormansız bir yurt vatansız vatan değildir sözünden hareketle yeşilin her tonuyla toprağa hayat, canlılara nefes olacak bu anlamlı çevre seferberliği kapsamında ormanlarımızı, yangınlardan zarar gören bölgelerimizi tekrardan yeşillendireceğiz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz ki Türkiye yüzyılına nefes seferberliği ile toprakla buluşturacağımız fidanlar Türkiye yüzyılında bu topraklarda yaşayan tüm canlılar için nefes olacaktır. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günü'nde daha yeşil bir Muğla, daha yeşil bir Türkiye için ellerimiz toprağa değsin, yarınlarımız yeşersin. Türkiye, Türkiye yüzyılına nefes mottosuyla diktiğimiz fidanlarımızın ağaca, ağaçlarımızın ormana dönmesini diliyor. on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Günümüzü kutluyorum. Bu alanın ve on üç ilçemizdeki diğer alanların dikime hazırlanmasında ve fidanların dikiminde emeği geçen, katkısı olan, özellikle de davetimize icabet ederek ağaç sevgisini bir seferberlik haline dönüştüren, bir fidan dikimini bir millet meselesi olarak gören, geçmişten gelen gücümüzle, Anadolu'ya yayılan köklerimizle dünden bugüne, bugünden geleceğe Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni yüzyılına nefes olan herkese şükranlarımı ve teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyorum. Tüm Muğlalı hemşehrilerim adına alıyorum. Çünkü özellikle yangınlarda tüm Muğla tek yürek oldu Sayın Valim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Binlerce nefes için, bu yeşil vatan için, birlikte yaşam için çalışan birileri var. Binlerce nefes için, bu yeşil vatan için, birlikte yaşam için çalışan birileri var. Birileri var. Binlerce nefes.
Çalışın çalışın.